Hayvanların doğal ortamından koparılması ve küçük alanlara hapsedilerek sergilenmesi onlara bir zulüm diye düşünüyor ve bu tarz yerlere gitmiyor, çocuklarımı da götürmüyorum. Ancak bazı kardeşlerimizin hem gittiklerini hem de çevrelerinin bunun güzelleme yaparak anlattıklarını görünce üzüldüm. Kardeşlerimizin niyeti kötü değil ancak bu konuda nasıl bir bakış açımız olması gerektiğini açıklar mısınız? Şimdi öncelikle olaya şer'i açıdan bakacak olursak eğer, şöyle bir gerçeklik var şeriatın bize gösterdiği. Bir hayvanın evcilleştirilmesi, bir hayvanın bir yere kapatılması, kafeslenmesi, eğer bunu yapan kişi onun bakımını yerine getiriyorsa İslam buna cevaz vermiştir. Çünkü Allah bütün hayvanları insanoğluna musahhar kıldığı için, insanoğlu için yarattığından Allah Celle Celaluhu yani İslam şeriatı buna müsaade etmiştir. Mesela Peygamberimiz bir kuşa bakan, bir kuşu kafeste besleyen Enes'in kardeşine Ebu Umeyr diye künyelenmiş olan küçük bir çocuk, onun nugayr kuşuyla ilgili bir soru soruyor. Yani demek ki Aleyhisselatü Vesselam'ın indinde bir kuş beslenebilir, bu meşru bir şeydir. Ve çocuğa bunu soruyor Aleyhisselatü Vesselam. Veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte diyor ki: "Uzibet imra'atun fi hira." Bir kadın bir kediden ötürü ateşe girdi. Gerekçe ne? Ne ona baktı diyor Aleyhisselatü Vesselam, yemini verdi, ne de onu serbest bıraktı. Demek ki onu hapsedip yemini verse İslam şeriatına göre bu bir suç değil. Yani kedi bakabilir, kedi besleyebilir. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Onun için asıl olan kafeslenen hayvanlar, hayvanlar insanlar için yaratıldığı için eğer bunlara yiyecekleri veriliyor, bakımları yapılıyorsa bu caiz olan bir şeydir. Peki hayvanat bahçesi, bu zikretmiş olduğum şartlar olduğu zaman bir hayvanat bahçesi olabilir mi? Olabilir. Yani hayvanların bakımının yapıldığı, onlara zulmedilmediği yerlerde bir hayvanat bahçesi olabilir mi? Olabilir. Ancak bugünkü hayvanat bahçelerinde çalışanların da şahitliğiyle hayvanlara işkence yapılıyor. Hayvanlar dövülüyor, hayvanlar aç bırakılıyor, terbiye edilmek için en olmadık şeyler yapılıyor. Yani hayvanat bahçesinin kendisi değil ama günümüzdeki hayvanat bahçeleri şeriatın hayvan kafeslemek için zikretmiş olduğu şartlara haiz değil. Bu sebepten ötürü buna bir tepki olarak, bu zulme, hayvanlara yapılan bu zulme tepki olarak hayvanat bahçesine gitmemek, tepki göstermek en evla olanıdır. Bunun da gerekçesini açıklamak lazım çocuklara da. Yani bunun hayvanlara bir zulüm olduğunu, hayvanları tanımak istiyorlarsa doğal ortamlarında tanıyabileceklerini çocuklara söylemek lazım. Ama bu şartlara haiz bir hayvanat bahçesi kurulur, denetimi yapılırsa hayvanat bahçesi olabilir mi? Evet. Böyle bir durumda hayvanat bahçesi olabilir. Evet.